Makul bir teklif gibi görünüyor. Detayları bir toplantı ayarlayıp görüşelim. Raporlarla alakalı birkaç da notum var. Tekrar üzerinden geçilsin. Ne oluyor?
Seni izliyorum. Yanımda olduğun her an için şükrediyorum. Seni tanıyana dek hep bir yarım eksikti. Hayatımın bir anlamı yoktu sanki. Sadece tevekkülle zamanın akışına sabrım vardı. O kadar. Sonra sen gelince her şey değişti. İnsan tekken çok olabilirmiş. Onu öğrendim.
Şimdi niye doldu bu gözler?
Ya bulamasaydım seni.
Bu imkansız. Çünkü kader denen bir şey var. Bizim kaderimiz bir. Bunu hiçbir şey değiştiremez.
Öyle mi dersin?
Kaç kere bunu kanıtlamadık mı?
Haklısın.
Ama şimdi kaderimizde yeni bir yol daha var.
O ne demek?
Hayallerimizi unuttun mu yoksa? Büyük bir aile olacaktık hani.
Konuyu buraya bağlaman gerçekten şahane. Ama unutmadım. Merak etme.
Neyse ki. Vitaminler alındı mı bakalım.
Yemekten sonra alacağım.
Hadi bir şeyler atıştırmaya o zaman.
Bu niçin de?
Siz hani Sahra ile hasta olunca sensin benim ağrı kesicim diyorsunuz ya birbirinize. İşte sen de benim vitaminimsin. Yemek öncesi gerekli dozumu almış oldum yani.
Eğer öyleyse benim de vitamine ihtiyacım var.
Ama buna fırsattan istifade etmek denir.
Başlıyoruz ha?
Başlıyoruz. Sevkiyat saatine daha var. Ama erken gitmek iyi olur. Sen arabaya geç, ben geliyorum.
Gidiyorsun.
Dua.
Seni koruması için.
Tamam o zaman. Gideyim ben.
Tamam. Dur. Sen önlemlerini aldın mı? Böyle filmlerde giyiyorlar ya içine bir şey. Kurşun geçirmesin diye, korusun diye. Sen de ondan giydin değil mi?
Giymedim. Ama benim korumam var. Çelik yelekten daha iyi.
Tespihim de yanımda.
Çelik yeleğinle giyin ne olur. Önce tedbir sonra tevekkül.
Döneceğim, merak etme. Gelirken söz verdiğim gibi vişneli ekmek kadayıfını da getireceğim.
Sen sağ salim geri dön de o olmasa da olur. Of. Nasıl kazındı midem. Çok da güzel kokuyor. Eylül kızım ne yapıyorsun ya? Üf, silip süpürseydin bir de. Olmaz. Sen minik, kanadı kırık bir kuşsun. Teselli edilmeden tek lokma yiyemez. Buyurun. Hira Hanım.
Bir uğrayayım bakayım dedim.
Teşekkür ederim.
Ama hiç dokunmamışsın. Neden yemedin?
Yiyemedim. Midem almıyor hiçbir şeyi.
Olmaz ki öyle, yemen lazım. Doktoru duydun. Toparlanman için kendine iyi bakman lazım. Konuşmak ister misin? Ben dinlerim.
Sağ olun.
Sen güçlü bir kızsın. Kendine olan inancını kaybetme, olur mu?
<laughs>
Bu hali ne böyle? Ne oldu?
Eylül yemiyor.
Ne demek yemiyor?
İştah yok tabii. Anlıyorum ama...
Orhun Bey,
Duyduğuma göre kendine iyi bakmıyor musun?
ben
O yemek yenecek.
şımarıklık olarak düşünmeyin ne olur. Ama lokma geçmiyor boğazımdan gerçekten. Sağ olsun Hira Hanım da söyledi ama...
Yemek zorundasın.
Neden?
Çünkü ileride kendin için yapacağın birçok şey var. Ve bunlar için güç toplaman lazım. Böyle kendinden vazgeçerek bizi çok üzüyorsun. En çok da Hira'yı.
Sizi üzmek hiç istemediğim bir şey.
O zaman ona göre davran. Önce bu yataktan kalkmaya güç bulacaksın. Sonra da evden çıkmaya. Zamanla da kötü günlerin izleri silinecek. Ama tüm bunlar için yemen gerek.
Çok özür dilerim. Beni daha önce böyle düşünen kimse olmadı.
Baban?
Babam sadece tabii ki. Ama yok şimdi. Eğer hayatta olsaydı bana güç verirdi. Hastalanmıştım bir gün. O kadar kötü olmuştum ki. Ben iyileşene kadar elimi tutup yanımda beklemişti.
Baban güçlü bir adamdı. Sen de ona yakışır bir evlat olduğunu göstereceksin. Hadi bakalım. Biz çıkalım. Sen de rahat rahat ye.
Seninle baş başa yemek yiyeceğimiz günler de gelecek Orhun Demirhanlı. Biraz daha yemesem ölecektim.
Teşekkür ederim.
Şimdi biraz için rahatladı mı?
Senin iyileştiremeyeceğin, düzeltemeyeceğin bir şey yok mu bu dünyada?
Sen varken mi?
Anne!
Görev bizi çağırıyor.
Bakalım ne isteyecek.
Adamlar deponun etrafını sarmış vaziyette.
Niye bekliyoruz Aziz? Dalak işte.
Acele etme. Mallar 5-10 dakikaya gelir. Böyle yapacağız baskını. İşaret bekliyoruz. Ne oldu?
Ulan bu Gürbüz hayatında ilk defa kanun namına bir şey yapıyor da ona gülüyor. Komedi yeminle.
Böyle devam edersen seni asarız panoya, ayın vatandaşı diye.
Ya ayın vatandaşını falan geç de. Bas ben 10 numara polis olmuş ha.
Beraber adam kovalardık diyorsun.
Belki de geç değildir Aziz. Ha? Ne diyorsun? Aziz'in yakını kontenjandan beni işe mi alsan acaba? Şşş, tertemiz yapar her tarafa.
Drama köprüsü bre Hasan, dardır geçilmez bre Hasan, dardır geçil.
Arasam mı acaba?
Ara kızım. Ara ara.
Doğru diyorsun Akif amca.
Elif, bak bir buraya.
Ay nerede kaldılar bunlar? Bu ne?
Orhun Bey'den.
Şimdi anlaşıldı neden ortada olmadıkları.
Vallahi çok uğraştılar baba kız. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Eritre'de yıldızların altındaki muhteşem gecenin sabahında iştahla yediğin omleti hatırladın mı? Üzerinde berbere baharatı vardı. Eritre mutfağının kalbi demişti. Karabiber, acı biber, kakule, zencefil, tarçın. Hepsi birleşip tek bir ses olur.
Bu ses tıpkı bir aşk şarkısı gibidir. Nasıl ki aşk tatlı bir sevince, hafif bir acıyla dengeler, berbere de öyle.
İçinde hem yakıcı bir tutku hem de derin bir mutluluk var. Sen onu tattıkça dilinin ucu önce yanar, sonra yumuşar. En sonunda tatlı bir iz bırakır. Tıpkı bizim gibi. Aşkımız gibi.
Sen nasıl bir adamsın?
Senin gibi eşsiz bir kadına layık olmaya çalışan bir adam.
Ben seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Sevkiyat başlamış. Malları indiriyorlarmış. Ben açığa geçiyorum.
Aziz, dikkat et.
Sen de.
Aramışım.
İyiyim, merak etme.
Çok şükür.
Aziz! Aziz dikkat et!
İyi misin? Bir şey söyle, iyi misin?
Dikkat et!
Allah'ım sen yardım et.
Nihayet. Neredeydin?
Odasına gidip kontrol ettim. Uyuyordu.
Bu Eylül gündemini biraz kapımızın dışında bıraksak.
Şimdi birbirlerinin kollarındadırlar yine. Ama o köle nasıl senin karın olduysa ben de kalbine sızacağım Orhun Demirhanlı. Başka yolu yok. Bu gece beni sen teselli edeceksin. Hayır. Hayır. Hayır bırak.
Bırak! Hayır bırak!
Ne oldu bir anda böyle?
Sakin ol, bakacağız.
Anne!
Bir tanem. Gel canım korkma. Gel canım korkma. Sakin ol, bir şey yok. Sakin ol. Ben odaya götürüyorum.
Hayır bırak! Bırak!
Ne oluyor?
Rüyamda onu gördüm. Boğazımı sıkıyordu. Dayanamıyorum. Artık dayanamıyorum.
Sakin ol. Rüyaydı sadece.
Orhun Bey, ben çok korktum. Gerçek gibiydi.
Kızım. Eylül. Ne oldu yavrum? Yavrum Bey. Kusura bakmayın. Ben anca yetişebildim.
Rüya görmüş.
Çok kötüydü.
Ay yavrum benim. Ay, bir su vereyim sana. Ah.
Aziz! Aziz dikkat et!
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Allah'ım ne olur ona bir şey olmasın. Onu bize bağışla ya Rabbim. Neredesin? Başına bir şey geldi diye çok korktum.
Sakin. İyiyim bak buradayım.
Haber de vermedin hiç. Kaç kez aradım, telefon da kapalı. Aklımdan neler geçti bir bilsen.
Çatışmadayken telefonum yere düştü. Açmaya çalıştım ama açılmadı. Ama bak söz verdiğim gibi buradayım. Sana vişneli ekmek kadayıfı da aldım.
Vişneli ekmek kadayıfı mı?
Sen çok mu korktun ben gelmeyeceğim diye?
Korktum tabii. Kaç saattir kalbim sıkışıyor.
Tamam bak geldim buradayım.
Alo.
Demek kazan kaldırdınız Gürbüz. Mekanıma, mallarıma çökecek kadar kararttınız gözünüzü ha?
Oo patron. Sen aracısız konuşur muydun böyle ya?
Aracısız olduğumu kim söyledi?
Abi, abi kurtar beni, yalvarırım bir şey yap ne olur abi.
Ece?
Bugünkü aracım kardeşin. Eğer onu tekrar canlı görmek istiyorsan Aziz'i bana getireceksin.
12'ye 8 normal aslında. Sabaha kadar uyusa bir şey kalmaz.
O halde herkese iyi geceler.
Ama benim midem çok bulanıyor Behiye abla. Bir ilaç getirir misin Behiye abla? Belki iyi gelir.
Tamam kızım, getireyim hemen. Orhun Bey, ben geliyorum.
Kusura bakmayın. Sizi de rahatsız ettim öyle.
Önemli değil. Şimdi daha iyi misin?
İyi olmak nedir bilmiyorum ki ben. Çocukluğumda kaldı o his. Başımı babamın omzuna koyduğumda öyle mutlu, öyle huzurlu olurdum ki. Bana hiçbir şey olmayacakmış gibi hissederdim. Sonra o omuz gitti. Sanki uçurumdan aşağı düştüm ben. Canavliyle bir adama tutundum ben de. Güvenmek istedim ona. Ama o şeytanın biri çıktı.
Bunları düşünme. Gençsin, sağlıklısın. Kendine güzel bir hayat inşa edebilirsin.
Orhun Bey, iyi ki varsınız. Siz olmasaydınız ben...
Merak etme. Ben olmasaydım da atlatırdın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.